İçinde bulunduğumuz dönem itibariyle de gerçekten e, hele bu felaketlerden sonra önce bir iki yıl bir pandemi felaketi yaşadık. Sokağa çıkamadık. Ağzımız burnumuz hep kapalıydı. Yarınımızın ne olacağı belli değildi. Derken başka başka şeyler ve derken de şimdiki bu son e, deprem felaketi. Allah o tür felaketleri hiçbir zaman hiçbir zaman göstermesin. Biz yedi bin öğrenciye burs veriyoruz, yedi bin beş yüz öğrenciye burs veriyoruz. Ve bunun büyük bir çoğunda Ayazağa da aynı şekilde. O bursları da sizin o attığınız, daha mutfakta ayırdığınız dönüşüm dediğimiz çöplerden büyük bir kısmını topluyoruz, ayırıyoruz. Onlardan burs veriyoruz. Başka yerlerden burs veriyoruz, artırıyoruz. Yaptığımız işlerin tamamında dışarıdan destek almaya çalışıyoruz insanlardan. Bak burada kreşlerimiz var, diğer bütün Sarıyer'in tamamını gezdiğinizde her yerde yapılan işlerin büyük bir çoğunluğunu insanların destekleriyle yaptık. Yapıyoruz hala. Ama bizi en mutlu eden de şu, o insanlar bize herhangi bir destek verirken inanarak veriyorlar. Biliyorlar ki bu verdiğimiz yardım, bu verdiğimiz destek yerine ulaşacaktır. Bu dayanışmayı hep birlikte devam ettirelim. Yani o şey günü gönderdiğimiz deprem öncesindeki buradaki oluşan o dayanışmayı biz el ele tuttuğumuz anda her şey çok daha kolay başarırız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.